Burada bekle. Şşt. Bana bak. Gel. Bu banktan atlayacaksın. Ben gel dediğim zaman geleceksin. Bunun üzerinden atlayacaksın. Bak. Bana bak. Gel atla şimdi. Atla. Aferin oğluma. Geç şimdi yerine. Geç yerine. Yerine geç. Gel buraya. Gel. Bekle burada. Bekle. Gel dediğim zaman gel. Gel atla. Aferin oğluma benim. <laughs> Otur. Otur dedim. Otur oğlum. Patı ver. Bunu da ver. Tamam gel şimdi. Tekrar buraya gel. Tamam bekle burada. Şşt. Gel gel. Bir şey yapmaz yapmaz gel. <laughs> Buraya. Gel oğlum. Bak. Gel dediğimde gel atla. Gel atla şimdi. Aferin oğluma. Aferin oğluma da alıştırmışım. Öyle dediğim zaman mutlu oluyor. Öyle şey yapmayın arkadaşlar. Hayvanlar ses tonundan anlar. Yani dilden anlamaz. Kelimeden anlamaz ama sesinizin şeklinden, tonundan bir müddet sonra ezberler. Sizin ona iyi bir şey mi yoksa kızma anlamında bir şey mi söylediğinizi çabuk çözer, analiz eder. Bir de bu parklarda çocuklar geliyor, bayanlar geliyor, kızlar geliyor, küçük kızlar geliyor. Ee, bu, bu şu görmüş olduğunuz evlere bazen geliyorlar ya işte affedersiniz kusura bakmayın tuvaletinizi kullanabilir miyiz gibi şeyler söylüyorlar. Yani çünkü o kadar zaruri bir ihtiyaç ki her insanın başına gelebilecek zaruri bir ihtiyaç. Anlık da olabilir. Yani kimisinde rahatsızlık olabilir, böbreğinde rahatsızlık olabilir, üşütmüş olabilir falan. O yüzden insanın hani tuvalet ihtiyacı sık sık gelebilir. Ben belki üç dört yıldır bu parklarda tuvalet olmadığı sürece biz medeniyet sahibi olamamışız demektir diye yazılar yazardım. Çünkü yani bu parka ben illa evim burada şu karşıda oturuyorum, ben bu parka geleceğim. Yani böyle bir kayda yok ki arkadaşlar. Ya şu görmüş olduğunuz mesela şu karşı taraflardan da gelmiş olabilir. Bakın şu evler yani buralardan gelmişse ya bir insan hani çok acil olabilir. Bir an önce Tuvalete gitmesi gerekebilir. O yüzden de sıkıntı olur, yazıktır. Yani kızlar, bayanlar bu konuda daha çok muzdarip olur. Erkek çok sıkışsa gider bir yer bulur icabında. Yani bu bütün her yerde aslında geçerli de. Ne bileyim valla, söyleyecek bir şey de bulamıyorum aslında. Keşke imkanım olsa da her parka birer tane yaptırsam. Böyle mis gibi. Her parkada bir de temizlikçileri de teslim etsem orayı. Yani bir çiçeğe on kişi dikeceğine dokuz kişi diksin, biri de oraya baksın. Hem parka baksın, hem oraya baksın, hem parkın güvenlikçisi olmuş olsun. Bu işi yapacak insan mı yok? Şimdi diyeceksiniz ki ya tuvaletleri öyle bırakırlarsa kimse bakmaz, ilgilenmez, pislik içinde kalır. Hemen bunu söyleyen insanlar var. Böyle hemen daha olmadan bir şeyi kapatmaya çalışıyor. Yani tamam yapılmasın. Yapmayın kardeşim o zaman. Yapmayın. Bırakın kalsın onun dediği gibi. Şunu yapak desen hemen ona bir, bir engel buluyor adam. Bunu yapak desen ona engel buluyor. Hiç çare aramıyor. Hep engel buluyor. Çünkü kafa basmıyor. Kafa bassa çare arar. Ya kardeşim tuvalet yapılırsa kirletmez, kirletirler. Kirletirlerse görevli orada durur. Kamera koyarım buraya ya, dışarıya. Kirletirlerse bilmem neyse ya olmadan daha ya ben çocuğu istemeye git, kızı istemeye gitmişsin. Kıza daha vermemişler. Ortada bir şey yok. Başlıyorsun sen çocuğum olursa ya ölürse. Çocuğun olur boş versen lan, evlendin de çocuk kaldı da çocuk oldu da çocuk olduktan sonra bilmem ne de nerelere gittin düşünüyorsun sen ya. Bunun gibi safsata insanlar var yani çeşit çeşit, yani adam oturmuş yorum yapmak için yapıyor. Başka bir şey yok. Yani kendini orada klavye şovmenliği yapıyor. Adamı çağırsan baksan şöyle bir kılığına baksan, beynine baksan bir şey düşünmesini bilmez. Orada yazıyor. Kimisi de mahsus yazıyor. Yani böyle güzel bir şeyler anlattığında, güzel projeler söylediğinde hemen onu engellemeye çalışıyor. Yani bu adamlar güzel iş yaptı demesinler. Lan ben güzel bir şey söylüyorsam senin akraban da gelebilir. Ötekinin yengesi gelir, berikinin halası gelir, ötekinin ihtiyar yaşlısı gelir, berikinin küçük kızı gelir. Yani yapmayın arkadaşlar ya, bir şey denildiği zaman mantıklı bir şeyse insanlar ya yapılsın kardeşim, temizlikçisi de konur gerekirse. Daha iyi bir kişi daha fazladan iş yapar. Vereceğine orada işe yaramaz adama dört bin lira, beş bin lira, yedi bin lira maaş vereceğine verirsin ona iki bin beş yüz lira. bin beş yüz lira da bu adama, bin sekiz yüz, iki bin, iki bin iki yüz lira da bu adama verirsin. Bu adam da evine ekmek götürür. O tuvaletlerin duvarlarını bile her akşam siler gider adamlar. Öyle ekmeğe, işe ihtiyacı olan insanlar var. Yapmayın arkadaşlar, gözünüzü seveyim ya. Bir şey yapılsın dediğiniz zaman hemen arkasından köprü, iki köprünün arasına bir yürüyüş köprüsü yapılsın dedim. kırk kişi köprü böyle kayar, yol böyle gider. Kimi deprem yaptı, kimi sel etti, kimi ortalığı yaktı.
Ya bu siz Ceyhanlı mısınız? Ceyhan'dan gelip dışarıdan gelip mahsus mu böyle yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Gidin işinize bakın ya. Yazmayın böyle kötü yorum kardeşim. Kalbinizi de kırmıyorum ama yazmayın. Olumlu bir şey yazın ya. Kaçıncı yüzyılda yaşıyorsun? Elinde telefon var. Elindeki telefonun nerelere gidebileceğinden haberin yok. Karıya kıza yazmaktan kafan bulanmış. Aklını kaybetmişsin. Aç da bir gün video izle, aç da bir gün bir yer izle, aç da bir gün bir şey işte izle. Değişik şehirlerin değişik mekanlarını izle de kafanda bir şey oluşsun. Yok ben sinirli değilim arkadaşlar ya. Gayet sakinim ben. Her zamanki halim bu benim ya. Yani el birliği olsun arkadaşlar. Herkes el birliği yapın ya. Bir yerde bir şey yapılacak deniliyorsa acaba ben de ne yapabilirim? Benim de ne katkım olabilir ya? Bir tane yerden yerden bir tane kağıdı alsan götürüp çöpe koysan işte senin vatana, millete, Ceyhan'a, Allah'a, Kur'an'a, herkese hizmetin olmuş olur. Bir tane çöpü alacaksın, oraya götürüp atacaksın. Sana bedavadan be sevap gelecek, bedavadan artı bedavadan medeni insan haline gelmiş olacaksın. Benim bunları söylüyorum kardeşim, başka bir şey söylemiyorum. Bu park benimse senin de yani. Bana ne, bu Ceyhan'dan bir şey olmaz, bu Ceyhan düzelmez. Ulan Ceyhan düzelmez zaten, sen düzeleceksin sen. Sen ne bekliyorsun? Bir tane başkan gelecek, sihirli değnek alacak eline. Her şeyi düzeltip çıkacak. Öyle bir şey yok. Önce sen araştırmacı olacaksın. Sen elini taşın altına koyacaksın. Sen te- tepki vermesini bileceksin. Sen tenkit etmesini bileceksin. Yani önce sen kendini düzelteceksin. Mehdi beklemeyeceksin. Mehdi sensin. Önce ben Mehdi'yim. Bu çöpü ben buradan alır, şu çöpe de atarım. Çöpü at, çöpü yere atana da döner. Atma kardeşim çöpü yere. Senin bunu atmaya hakkın yok derim. Ya da bir görevli görevini yapmıyorsa sen görevini yapmıyorsun derim. Ya da bir yerde bir eksik varsa burada bir eksik var, burayı giderin derim. Parkta tuvalet lazımsa çıkar parka tuvalet yaptırın derim. Yani sen bunları önce başar ki Ceyhan değişsin ya da memleket değişsin. Sen de oturmuşsun orada bir bok olmaz buradan diyorsun. Sonra da öbür gün çıkıyorsun millete. Bak işte görüyor musun, Ceyhan'dan bir bok olmaz dedim. Zaten sen diyorsun olmayacağını. Öyle diyen adam çöpü yere atmaz mı? Öyle diyen adam yerdeki çöpü alıp da bir tanesini kaldırıp bir yere atar mı? Öyle diyen adam memlekete bir çivi çakmaya uğraşır mı? Sallamış gitmiş, boş ver ya dediğin nedir? Hurdalığa attığın demire bile boş ver diyemezsin ya. Geri dönüşüme gider, erir, başka bir demir olarak geri gelir. Çöpten bile insanlar boş ver dediğin çöplükten bile karıştırıp neler neler çıkarıyorlar. Geri geri dönüşüme götürüp hem para kazanıyorlar hem memlekete fayda sağlıyorlar. Ne bu boş ver diyenler nerede yaşıyor? Nerede ya? Boş ver. Boş ver, seni boş ver demektir ya. Seni boş ver. Ah bir denk gelsem zaten boş veriyorum da. Ama ayrık otu gibisiniz. Her tarafta bitiyorsunuz yani. Allah hepimizi ıslah eylesin arkadaşlar. Güzel de bir hava var bugün. Ceyhan'da yağmur yağıyor. Börüyle biz de parkta böyle geziyor.